Şimdi içeride dedik ikiye katlamamız lazım. Reklam gelirleri bunlardan önemli bir kısmı ama bir seyirciyi artırdığımız 80 milyonluk bir ülkede en çok seyredilen filmimizin 4 milyon 250 bin olması, 300 bin olması aslında ayıp bir şey. Böyle baktığınızda. Toplam seyircisi 24 milyon, 25 milyon. Bu da ayıp bir şey. Bu biraz seyircinin zayıflığından kaynaklı bir durum. Bunu artırmamız lazım. Bu birbirini artıran bir şey çünkü. Seyirci arttıkça rüsum artacak, rüsum arttıkça filmler artacak. Daha iyi filmler, daha iyi paralar verilecek.
Evet.
Bu Türkiye için. Birlikte yapabileceğimiz şeyler var. Nedir? Bu işte 8-10 milyon dolarlık, 10-20 milyon dolarlık Türk ve yabancı oyuncuların birlikte oynayacakları bu topraklarda çekilen ortak hikayeler. Yönetmenleri Türk olabilir, senaristleri Türk veya Amerikalı olabilir veya ilgililer olabilir. Bir de bizim orada yaptıracağımız, bizatihi onların gelip bu topraklarda yapacağı, ille de bizim hikayelerimizin olması gerekmiyor, onların hikayeleri de olabilir. Başka bir yermiş gibi de kullanabilir ama bizim hikayelerimizi oralara pazarlayabiliriz. Bu iş ilişkiler içerisinde, çünkü küçücük sinopsislerimizi, bir sayfalık, iki sayfalık sinopsislerimizi onlara verebiliriz. Dünyada büyük bir hikaye sorunu var şu anda. Amerikalılar artık dönüp dolaşıp eski filmlerinin yeni 3D modellerini yapmaya başladılar. Hikayeleri bitti. Ama bu coğrafyada inanılmaz hikaye var.
Ve daha yeni başlıyor.
Evet, dehşet hikayeler var. Evet. Akdeniz'e bağlantı yapacağım. Nasıl? Ben mesela Dondurmam Kaymak filminin Oscar'a seçildiği dönemde şeydeydim. Oscar jürisindeydim. Filmler 3'e çıktı, 3 film oldu. Kaldı son. Herkes dedi ki ya biz zaten alamayız dedi. Yani biz Oscar alamayız. Böyle bir umutsuzluk içinde. Dedim ki ya ne güzel, madem alamayacağız. O zaman şöyle Türklerin şirin şirin gözüktüğü, kanlı canlı insanlar olduğu bir filmi gönderelim dedim. Madem kazanamıyoruz bari seyredenler adam gibi Türk seyretsinler. Hep böyle bunalımlı, o ona bakıyor, ona bakıyor, derdini yanıyor. O biraz sonra neşter çekecek kendine. Böyle filmler değil de böyle kanlı canlı, etli butlu, yani güldükleri komik komik neşeli insanların olduğu bir filmi gönderelim.
Neşeli Türkler.
Madem ilk üç filmin içine girdi Dondurmam Kaymak. Büyük de bir şey aldı bu bakış, önemli bir durum aldı ve biz Dondurmam Kaymağı şeye gönderdik, Oscar'a gönderdik. Mesela Gerard Depardieu'dan bildiğim kadarıyla çok güzel bir şey aldı, eleştiri aldı.
Elif Hanım var mıydı bu organizasyon için?
İşte bu organizasyonu Elif Hanım'ın, sonra Elif Hanım sağ olsun bize gitti oradaki yaşadıklarını, İlerideki arkadaşlara deneyim olsun diye bütün yaşadıklarını bizimle paylaştı.
Elif yapımcıydı.
Birlikte bize bir yemek verdiler. Yüksel Aksu filmin yönetmeni, oyuncuları ve o PR çalışması içerisinde bulunan sanıyorum Bülent Helvacıoğlu. Onlar birlikte bize yemek verdiler. O jüri üyelerine bir hem de sektörün diğer unsurlarına bu işler nasıl olmalı ve ne yapmalıyız? Çok hoş bir yemek olmuştu o yemek.
Kendisinden dinleyelim bakalım. Oscar macerası nasıl yürüyor Türkler açısından? Elif Hanım programı ve özellikle bu konu başlığını çok önemsediği için son derece namüsait koşullarda olmasına rağmen bildiğim kadarıyla Akdeniz'de bir teknenin içinden bize cep telefonundan bağlanıyor bu saatte. Elif Hanım, beni duyabiliyor musunuz efendim?
Evet, çok net duyuyorum hem de.
Sağ olun. Elif Dağdeviren, Türkiye'nin son yıllarda sinemasını yurt dışına taşıyan, uluslararası projelere imza atmasını sağlayan, Türk oyuncuların yabancı oyuncularla ortak yapımlarda rol almasını sağlayan çok değerli bir yapımcı. En az o oranda da işinin uzmanı bir PR'cı.
Çok sağ olun.
Katılımınızdan onur duyduk. İyi akşamlar diliyorum her şeyden önce.
Çok teşekkür ederim ama öncelikle şeyi söyleyeyim. Bir, ben hakikaten denizin ortasında olduğum için telefon iyi çalışıyor ama ekranı göremiyorum. Sinyal gelip gidiyor.
Evet.
Onun için konuştuklarınızı baştan çoğunu kaçırdım. Bir ikincisi de çok haksızlık olur PR uzmanı olan insanlara. Ben PR'cı değilim. Hiç ne eğitimini aldım ne bir şey. Hiç alakam yok PR'la. Sadece duygusal olarak bir bağımız var PR'cılara. Çok iyi çalıştılar bizimle, sağ olsunlar.
Tamam. Çok teşekkürler o zaman bu düzeltme için de yapımcı olarak anmayı tercih edeceğim ben de.
Sağ olun.
Ama son dönemdeki aday adaylıklarında Türk sinemasının Los Angeles'ta, Hollywood'da, Amerika genelinde Oscar yarışındaki temsillerinde verdiğiniz emeklerden dolayı kullandım bu ekstra sıfatı da. Size bir şey sormak istiyorum.
Sağ olun.
Mahsun Kırmızıgül, değerli dostumuz, yapımcı yönetmen, aktör Mahsun Kırmızıgül, bu son filmiyle ilgili olarak Amerika'da giriştiği Oscar aday adaylığı tanıtım kampanyasında bana bizzat şunu söylemişti. 1-2 milyon dolarlık bir harcamayla yeri göğü inletebileceğimi düşündüm. Fakat akademinin yaklaşık 6.000 üyesine bir filmi layıkıyla tanıtabilmenin, onu New York, Los Angeles arasındaki belli destinasyonlarda bu elit kitleye tekrar tekrar gösterebilmenin maliyetinin 5-6 milyon dolara kadar uzandığını bu deneyimin içinde acı bir şekilde öğrendim. Siz de bunları organize eden ekibin lideri oldunuz. Türk filmlerinin aday adaylığında, Amerika'daki Oscar yarışında etkin sonuçlar alabilmek için, başarılı sonuçlar alabilmek için hem devlet anlamında, devletin organizatörlüğü anlamında, hem maddi katkısı anlamında, hem de bu tanıtım operasyonunu yürüten ekipler anlamında en profesyonel istikamet, en profesyonel çalışma nasıl yapılabilir Elif Hanım?
Şimdi öncelikle Mahsun da gitmeden evvel biz onunla konuşmuştuk. Yanlış görmediysem Pamir de orada. O da çok yakın olarak benim kadar, hatta benden daha iyi biliyordur onların çalışmalarını. Ben bu kadar büyük bir paranın gerektiğini düşünmüyorum. Şu manada düşünmüyorum. Keşke bu kadar büyük para olsa elbette ki.
Hı hı.
Ama yani 5-6 milyon dolarlık bir bütçe alabiliyorsak veya toparlayabiliyorsak onunla 5-6 milyon dolarlık bir film yapmayı ve o filmi Amerika'da ve dünyada ve çeşitli yerde vizyona sokabilmeyi ben tercih ederdim. Oscar meselesine gelince doğru taktiklerle, biliyorsunuz küçük bütçelerle de büyük mucizeler yaratılabiliyor. Çok büyük bir oyun var orada.
Hı hı.
Hem Pamir hem İsmail Bey hem Mehmet çok iyi bilirler. Orada film komisyonları ve ülkelerin temsilcileri bulunuyor. Yani mesela bizim gittiğimiz sene, hepimiz için her defasında baştan tabii bir tecrübe oluyor. Bu gittiğimiz sene benim gözlemlediğim, örneğin Almanya ki o sene Oscar aldılar, en iyi film, yabancı film Oscar'ını.
Hı hı.
Bayağı ciddi iş adamları, politikacıları, büyükelçileri, konsolosları ile bir çıkartma yapmışlardı orada. Yani o ciddi bir projeydi, proje olarak ele alınmıştı. Ve ben o sırada 3 ay içinde galiba 4 ya da 5 kere Türkiye'ye uçtum. Özellikle Ankara'ya bakanlık bakanlık dolaşarak. Sağ olsun o zaman Kültür Bakanlığı Sayın Koç ve Mustafa İsen bana çok yardımcı oldular. Ve mümkün olan en büyük bütçeyi de çıkardılar. Fakat buna rağmen yeterli değildi. Ben Dışişleri Bakanlıklarına da başvurdum. Çünkü paranın azaldığı yerde biraz oyunları devreye sokmak lazım, yaratıcılığı devreye sokmak lazım.
Hı hı.
Bunları nasıl aktive edebiliriz diye. Birkaç proje geliştirdik ama şimdi uzun uzun anlatmayayım ama mesela bir tanesi Dışişleri Bakanlığı'na takıldı. Politik olarak ürktüler. Öbürü gereksiz gördü. Fakat genel yaklaşım hem başta medyada, yani başta derken medya başta olmak üzere demek istemiyorum. Medya ile ilişkilerimizin başlangıcında hem de bakanlıkta, yani Ankara'daki bütün bakanlıklarda Kültür Bakanlığı dahil olmak üzere burası eğlence gibi addedilen, insanların işte kırmızı halı yürütüp kendini gösterdiği falan gibi zannedilen ve Oscar'ın aslında bir ülkenin tanıtımına, bir filmin dünyada yayılmasına ne kadar katkısı olabileceğinin farkında olmayan bir zihniyet vardı. Daha sonra telefonla bağlandı galiba. Bir ara bir sinyal geldi, gördüm Sayın Abdurrahman Çelik tekrar iş başına geldikten sonra bunu çok daha ciddiye aldı.
Hı hı.
Çünkü hakikaten bir kişi ne değiştirebilir çok yanlış bir laf. Çok şey değiştirebiliyor, özellikle doğru noktadaysa. Onun vizyonunun ve Pamir'in çalışmalarının ve Mehmet'in çalışmalarının ne kadar faydalı olduğunu ben biliyorum uzaktan ve onlarla konuştuğumda takip ederek.
Evet.
Dolayısıyla Oscar'dı, Berlin Film Festivali'ydi, Cannes'dı. Bunların çok ciddiye alınması lazım. Bu dünyanın en ciddi sektörlerinden biri. Yani çok ciddi bir iş. Evet, eğlendirerek yapıyor insanlar ama çok ciddi bir iş. Benim gördüğüm, bizim önce Sadece devlet olarak demiyorum ya da işte ne bileyim sektör tabii ki ciddiye alıyoruz da halk nezdinde bu meselenin ciddi bir iş olduğunun algılanması gerekiyor.
Şimdi bir anlıyorum.
Yani entertainment, pardon çok konuştum, buyurun kesin.
Yok, çok güzel verdiğiniz bilgiler benim için çok anlamlı. Şunu sormak istiyorum. Oradaki atmosferi solumuş bir insan olmanız hasebiyle. Şimdi Semih Kaplanoğlu, sevgili Semih Kaplanoğlu usta bize Metin Erksan'dan uzun yıllar sonra ikinci Altın Ayı keyfini yaşattı. Fakat bu Oscar işi adeta Türk milli takımının İngiliz milli takımını yenme sevdası gibi bir kara sevdaya dönüşmüş durumda. Şunu sormak istiyorum. Herkesin kalitesinden, biçim ve içerik kalitesinden emin olduğu iyi bir Türk filmiyle böyle uluslararası entrikalara bulaşmadan sadece oyunu kuralına göre oynayarak görülebilir bir gelecekte en iyi yabancı dilde film Oscar'ını alabileceğimize inanıyor musunuz? Yoksa bu bizi aşar mı?
Şimdi bu aslında şöyle değerlendirmesi gereken bir şey. Yani burada uluslararası bir entrika falan yok. Yani hiç öyle anlaşılmasın. Şu açıdan olabilir. Bizim Amerikan yabancı filmlerini seçen jüri üyeleri genellikle Hollywood'un emektarlarından oluşuyor. İçinde oyuncular var, ışıkçılar var, sesçiler var ve bunlar yaklaşık 90 ila 100 filmi seyredip onlara puan vermek zorundalar.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu filmleri maksimum minimum 10 tanesini seçmek zorundalar. 10 tanesine gidip sonrasında pek gitmiyorlar eğer çok enteresan bir şey yoksa. Yani orada dikkati çekebiliyor olmak önemli. Şimdi orada biz giderken ben mesela Mine Hanım'a, Mine Vargı'ya çok teşekkür etmiştim. Çünkü o önden çok iyi bir çalışma yapıp bir sinema, Türk sineması algısı oturtmuştu. Yani size şöyle örnek vereyim. Atıyorum İstanbul Film Festivali'ne diyelim ki 200 tane film geliyor, 100 tane film geliyor ve siz bir seçki yapıyorsunuz bunların arasında, işaretliyorsunuz. Bunların arasında hangilerini tercih edersiniz? İlk olarak bir Alman filmi, bir İran filmi. Çünkü İran sineması diye bir şey var artık. Tabii ki Amerikan filmleri ya da İngiliz filmi gibi ön seçenekler vardır. Mesela Bangladeş filmini bu 100 filmin içinde 100'ün arkasına atarsınız. Çünkü böyle bir algımız yok.
Hı hı.
Sadece ve sadece Bangladeş filmi büyük olay çıkarmadıysa gelmeden evvel. Türk sineması da bununla ilgili bir şey. Yani bizim her sene o Oscar'a aday olarak gidip kazanma ümidimiz olmasa bile, ki her şey ümitle başlar, elimizden gelen her çabayı yapmamız lazım ki bir sene sonraya bu Oscar arkadaşları seyredip oy veren arkadaşları uyandırabilelim.
Çok önemli, evet.
Aa dur bir dakika ya, geçen sene bir Türk filmi vardı. Çok da olay çıkarmıştı. Bakalım bu sene ne yaptı bunlar acaba diye. Orada da ilk 5'e sokacaklar ya, o 5 arasında şunu kriter, yani şu kriterlerle bakmaya başlıyorlar.